Of. Mary Jane'in kalbini çok kırdım. Gwen'in de. Ne yapacağım ya? Of. Aa, kapı çaldı. Kim geldi ya? Kim o? Lütfen açar mısınız kapıyı? Kimsin? Kim? Görünmüyor. Kimsiniz? Lütfen açar mısınız? O. Hadi be. Pardon pardon. Siz Tony Stark? <laughs> Evet. Buyurun gelin. Yok. Önemli bir soru soracağım size. Kim? Efendim? Pardon. Örümcek adam. İçeri gelin lütfen. Tamam. Örümcek adam mı? <laughs> Çok yanlış geldiniz. O olsaydım herhalde ben şu an burada olmazdım. Lütfen onunla konuşmam lazım. Kusura bakmayın ama o burada yok. Kapı orada. Örümcek adamı bulduğunuzda bana da haber verin. Geleyim imza alayım. Benim şakam yok. Belalı altılı ile ilgili. Belalı altılı dedi. Ee, sen demir adam değil miydin? Haberlerde okumuştum. Hatta yok, kaldırmışlar haberi. Öyle bir şeydin. Evet. İşte bununla ilgili konuşmam lazım. Tamam hadi söyle. Efendim? Karşındayım. Örümcek adam benim. Siz misiniz? Evet. Gelin adamda konuşalım. Gelin. Evet, konuşabiliriz. Belalı altılıdan patronları yanıma geldi. Bir dakika, bir dakika. Patronları nasıl biriydi? Maske takıyordu. Maske. Ben de olsam ben de takardım. Ki ben zaten maske takıyorum. Neyse. Kostümlerine bakabilir miyim? Tabii, gel. Merdivenlerden inmeyi tercih etmiyorsun galiba. Hayır, asla tercih etmiyorum.
İşte şu ana kadar yaptığım kostümlerim. Bu arada bu en yeni kostümüm. Şöyle göstereyim. Hmm, güzelmiş. Şey diyeceğim. Efendim, bana hamburger alabilir misin? Alırım tabii, hemen gidip alayım geleyim. Neyli? Sade. Tamam. Cheeseburger falan yani. Hemen alayım. Mary Jane evde değil. Bir dakika ya. Nasıl ya? Aa, hamburgercinin bu saatte kapalı olduğunu biliyor. Beni evden dışarı yolladı. Kostümlerimi öğrendi. Eyvah eyvah. Peter, herkese böyle güvenme ya. Ya şimdi evi soyduysa? Gitmiş. Bir tabela var. O, aa, ne? Bu kostüm benden sana hediye Tony Stark. Oha. Bu çok iyi be. Ha. Yo yo yo. Ha. Çok iyi bir kostüm be. Dur, mesaj geldi. Aa, bu adresi biliyorum ya. Harry'lerin evinin yanında. Oraya gel. Bilinmeyen numara. Bunu giyip mi gitsem? Aynen. Ama bu evden böyle. Ha. Neyse. Çok rahat be. Benimkilerden daha iyi. Tony Stark. Şurası. Burası değil. Burası. Camdan mı girsem? Gireyim.
Ho. Hoş geldin Peter. Hoş bulduk da ben sana adımı söylememiştim. Ben her şeyi, senin hakkında her şeyi biliyorum. Kostümü sen mi yaptın? Evet. Çok teşekkür ederim. Çok rahat. Demek sen o örümcek adamsın. Uh, evet. Merhaba. Bana güvenebilirsin Peter. Ben senin dostunum. Neye ihtiyacın olursa çekinmeden beni ara. Tamam. Normal bir arkadaşınmış gibi. Tamam, teşekkürler. Vay be. Bir dakika. Baya boş mu? Boş. Buradayken Harry'nin yanına. Hop. Hop. Harry ne haber? Kanka? Ne var? Ho. Şu an meşgulüm, git. Tamam, kusura bakma. Zengin şımarık çocuğu. Tony ile çok iyi anlaşacağımıza benziyor. Tony ile bayağı iyi anlaşacağız. Şöyle bakalım ne alemde. Kim lan? Yeni biri gelmiş. E Gwen? Gwen'i de çok üzdüm ben ya. Neyse. Umarım kendimi affettirebilirim. Abi şu kostüm çok iyi ya. Umarım çok iyi anlaşırız onunla. Kostümü tırmanmaları da çok iyi. Hop. Umarım en yakın arkadaş oluruz onunla. Şurada durayım. Uh, gayet iyi. Uf be. Şu kostüm yakıyor. Bir dakika. Örümcek adam senslerim. Ha ha ha. Yine mi sen?
Bakıyorum yine ortaya çıkmışsın. Hem de yine benim kostümümle. Önceki kostümü kendi özgüne yapmıştın. Niye şimdi de öyle değil? Ha ha ha. Sen çok biliyorsun. Bir dakika lan. Senin sesin niye benimkiyle aynı? Çünkü ben senim. Saçma saçma konuşma, yürü git ya. Tek gerçek Spider-Man var, o da benim. Çok konuşuyorsun, boş ver. Bunun sesi nasıl benimki gibi ya? Eve gideyim de uyuyayım ya. Hoppa. Bunun zıplamaları da çok iyi ya. Of, şöyle uzanayım. Oh. Peter! Peter! Ha, yani. Sen de kimsin? Zamanım yok, çabuk. Ne çabuk? Ben gelecekten geliyorum. Gelecekten mi? Evet. Adım Spider-Man iki bin doksan dokuz. Belli, öyle bir gelecektensin ki adın tepende yazıyor. Beni dinle. Doktor Octopus çok büyük bir hata yaptı. Eğer onu düzeltmezsen tüm insan ırkı yok olacak. Ne saçma saçma konuşuyorsun, bir yürü git. Bana inan. Ondan sonra ne saçma rüyaydı. Yağmur başlamış, rüyamda da yağmur. Ya neymiş, Spider-Man iki bin doksan dokuzmuş. Peter, bana güven. S M doksan dokuz. S M doksan dokuz Spider-Man iki bin doksan dokuz. Hadi be. Gerçek miymiş?